Hatırlayacağınız üzere daha bir önceki videomuzda yapmış olduğumuz liste videosu gayet iyiydi. O videomuzda Ben on evreninde yer alan en güçlü on uzaylının listesini yapmıştık. Ben de o zaman diyorum ki e madem en güçlü uzaylılar hakkında bir liste yaptık, şimdi de bu uzaylıların doğal avcıları hakkında bir güç sıralaması yapalım. Sonuçta bizler de seri içinde bu doğal avcıları görmüştük ve hepsi birbirinden benzersiz ve güçlüydü. Onun için en güçlü on uzaylı sıralaması yaptıktan sonra şimdi de yırtıcı doğal avcılar hakkında bir güç sıralaması yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Evet, videomuza geçmeden önce like atmayı, abone olmayı ve bildirimler butonuna basmayı da unutmayalım. Bu arada son birkaç videomuzda söylediğim gibi bu hype muhabbeti gerçekten kanalı iyi etkilemeye başladı. Her videomda söylediğim gibi hype'larınız olduğu zaman videolarımı atarak bana destekte bulunabilirsiniz. Sizlere gerçekten çok teşekkür ederim. Bu arada son videomuzda söylediğim gibi beni Instagram ve TikTok hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. İzleyenlerin bildiği üzere oradaki hesaplarımı da büyütmek ve etkileşimi arttırmak istiyorum. Yani Instagram ve TikTok hesaplarımdan takip etmiyorsanız beni oradan da takip edebilirsiniz. Evet, o zaman hız kesmeden videomuza başlayalım. on numara Visetapus.
Baylar, Visotopus'la tanışın.
Visetapus, Nemetrix'e sonradan dahil olan bir yırtıcıydı. Kendisi seri içinde gördüğümüz Serkrapius taşıyanların yani Fırtına Bey'in ve Doktor Psychopath'un doğal avcısıydı. Bu yırtıcımız oldukça iriydi ve dokunaçlara sahipti. İsteğine göre dokunaçlarının boyunu uzatabilirdi. Ayrıca gelişmiş bir güce sahipti. Sahip olduğu dokunaçları sayesinde Doktor Psychopath'u yakalamış ve onu sıkmıştı. Bunun yanı sıra Visetapus'un kauçuksu derisi onu Serkrapius taşıyanların elektrik saldırısına karşı bir nebze olsun dirençli hale getiriyor. Böylelikle avlanmak istediğinde Serkrapius taşıyanları daha kolay yakalayabilir. Sağlam bir deriye ve üst düzey bir güce sahip olsa da kendisi seri içinde oldukça ağır ve yavaştı. dokuz numara Musilator.
Mutant köpek de mi var? Bir seferde iki tamamı animo.
Ne? Benimkilerden biri değil o.
Musilator da tıpkı az önce konuşmuş olduğumuz Visetapus gibi ağır bir avcıydı. Kendisinin vücudundaki mor lekeler son derece yapışkandı ve bu özelliğini avını yakalamak için kullanıyordu. Ayrıca isterse keselerini düşmanlarına da fırlatabilirdi. Musilator son derece dayanıklı bir canlıydı. Seri içinde çarpan çekirgenin ard arda gelen saldırılarına dayanabilmiş ve onu durdurmayı başarmıştı. Ancak tıpkı Visetapus gibi ağır olduğu için kendisini çok da ön sıralara koymak istemedim. sekiz numara Omnivoracius.
Ornivorasiuslar Galvanlardan milyonlarca yıl önce yaşamış ve nesli tükenmiş bir yırtıcı türüydü. Bu yırtıcılar Galvanların doğal avcılarıydı ve Doktor Psychopod sayesinde yeniden hayata getirilmişti. Seride gördüğümüz bu yırtıcılar oldukça hızlı bir şekilde koşabilirler. Ayrıca bu canlılar bir tür kuş olduğu için elbette kanatları sayesinde uçabilirler. Bunun yanı sıra keskin pençelere ve gagaya sahiptirler. Ornivorasiuslar Galvanların küçük boyutları nedeniyle alt edemediği ve yenemediği tek avcı olduğu için yüksek bir zekaya sahiptirler. Yani sizin anlayacağınız seride görünen en zeki doğal avcılardan birisi Ornivorasiuslardır. Ancak kendisi daha çok küçük boyutlu uzaylıları avladığı için diğer birçok yırtıcı veya uzaylı kadar gelişmiş fiziksel bir güce sahip değildi. yedi numara Buglizard.
Avla onu.
Buglizard seri içinde gördüğümüz en gelişmiş reflekslere ve çevikliğe sahip olan doğal avcılardan biriydi. Öyle ki kendisi pul kanatla başa çıkabilecek kadar gelişmiş reflekslere ve çevikliğe sahipti. Aynı zamanda pul kanadın yırtıcı doğal avcısıydı. Buglizard, pul kanadın yapışkan slime'larını saniyeler içinde ortadan kaldırabilen sarı bir sis püskürtme yeteneğine sahipti. Ayrıca seri içinde su kamçısını kolaylıkla fırlatabilecek kadar gelişmiş bir güce sahip olduğunu görmüştük. Bunun yanı sıra koku alma duyusu Ben Tennyson'ı yeraltı şehri boyunca takip edebilecek kadar güçlüydü. Khyber'ın gemisinde savaşırken pul kanadı sadece kavrayıcı kuyruğunu kullanarak yakalamayı başarmış ve onu etkisiz hale getirmişti. Ayrıca Buglizard'ın pençeleri bir uzay gemisinin tabanına tutunabilecek kadar güçlüdür. Böylelikle Ben Tennyson'la kolaylıkla mücadele edebilmişti. Son olarak seri içinde Buglizard'ın ateş topu gibi ateş üreten canlılara karşı dayanıklı olduğunu görmüştük. Ancak Buglizard elektrikli canlılara karşı oldukça savunmasızdı. Çünkü yeraltı şehrinde Şok Koca Ayak sahip olduğu elektrik güçleriyle Buglizard'ı resmen tost yapmıştı. altı numara Tarantula. Tarantula, Omniverse serisinde ilk kez gördüğümüz Valbival'ın doğal avcısıydı. Kendisi Valbival'ın patlayıcı sümüklü toplarını etkisiz hale getirebilen kuvvet alanı benzeri ağlar yapabiliyordu. Hatta kendini koruyabilmek adına eğer çok isterse de kendisini bu ağlarla kaplayabilirdi. Bu durumda ona dokunan herkes alacağı enerji şoku darbesiyle zarar görebilirdi. Tarantula'nın elektrik ağları bir insanı içine hapsedecek kadar güçlü ve dayanıklıydı. Aynı zamanda bacakları sivri uçlu olduğu için savaşta bu yeteneğini saldırı silahları olarak kullanabiliyordu. Bunun yanı sıra Tarantula dar boşluklardan da geçebilirdi. Balbival'ın dar bir borudan kaçması ve Tarantula'nın da aynı boruyu takip etmesi gibi örneklerde bu durumu görmüştük. Bütün bunlara ek olarak Tarantula'nın işitme yeteneği son derece gelişmiştir. Ancak üstündeki tüm elektrik enerjisi çekilirse kendisi oldukça güçsüz ve savunmasız kalıyordu.
beş numara Hyptonic. Hyptonic adından da anlayacağınız üzere hipnoz yeteneğine sahip bir avcıydı. Bunun yanı sıra Hyptonic büyük korkunun doğal avcısıydı. Kendisi tıpkı büyük korku gibi hızlı uçabiliyordu, hatta bir noktada ondan bile hızlıydı. Bu avcının avını yakalamasına yardımcı olan uzun bir dili vardı. Böylelikle yakaladığı avları midesine indirebiliyordu. Hyptonic avlarını yakalayabilmek için bir tür hipnoz yeteneğine sahipti. Kendisi kırmızı bir süs püskürttüğünde ve kanatlarını hızla çırptığında Hyptonic eş merkezli ve üst üste binen dairelerden oluşan kırmızı renkli bir desen yaratabilir. Bu daireler onlara bakan herkesi hipnotize edebilir. Böylelikle avlarının en çok arzuladıkları şeylerin halüsinasyonlarını görmelerini sağlayabilir. Ayrıca tıpkı büyük korkuya benzer şekilde Hyptonic de elle tutulamaz hale gelebilirdi ve yoğun soğuğa karşı da bağışık bir canlıydı. Ancak seri içinde Hyptonic'in hipnoz yeteneğini ortadan kaldırabilecek koruyucu gözlükler ve soyutlu ortadan kaldırabilen kafesler onun tüm yeteneklerini elinden alabiliyordu. dört numara Slamworm.
Ha, nihayet dinlenme zamanı geldi.
Slamworm boyut anlamında en devasa boyuta sahip avcılardan biriydi. Kendisi seri içinde yer alan Talpedanların yani Armadillo ve türünün avcısıydı. Bu yırtıcımız Talpedanların metal gövdelerini eritebilmek ve böylece avlarını daha kolay bir şekilde tüketebilmek için ağzından çok sayıda asit topu tükürebilirdi. Ayrıca tıpkı avlamış olduğu Talpedanlar gibi yetenekli bir kazıcıdır. Kendisi neredeyse her türlü yüzeyde inanılmaz bir hızla tünel açabilir ve istediği her yere hızla ulaşabilirdi. Aynı zamanda seri içinde pek görmesek de Slamworm'un gagası Talpedanların zırhındaki eklemleri bulup açabilir. Böylelikle avını saniyeler içinde parçalayabilir. Keskin dişlere sahip olmasının yanı sıra gelişmiş güç ve dayanıklılığa sahiptir. Böylelikle elmas kafanın kristal kolunu parçalamayı başarmıştı. Ancak yine de Slamworm'un ağzının içi elmas kafa ve armadillo gibi güçlü uzaylıların yapacağı herhangi bir saldırıda zarar görebilir. Yani sizlerin de anlayacağı üzere bu tarz darbelere karşı hassastır. üç numara Panusian.
Muhteşem yaratık Panunsian, Hator gezegeninin yerlisi.
Hey, bu Ditto'nun gezegeni.
Splexa'nın doğal avcısının yaşadığı yer.
Hey, o Ditto'nun türü.
Öyle mi? Ha, şu işe bak.
Panusiyan da tıpkı birçok avcı gibi seriye daha sonradan dahil olmuştu. Bu avcımız tıpkı seride görmüş olduğumuz Ditto gibi kendini klonlayabilirdi. Zaten kendisi de Ditto'nun doğal avcısıydı. Evet, Panusiyanlar da tıpkı avları Cyplixen'lar gibi kendilerini çoğaltabilirlerdi. Boyutlarına rağmen oldukça yüksek çevikliğe ve hıza sahip olup kaçan Cyplixen'ları tek tek yakalamayı başarmışlardı. Ayrıca bu avcılar bir tür kedi sınıfı olduğu için elbette keskin pençeleri ve dişleri vardı. Tıpkı avları Cyplixen'lar gibi çoğalabilen bir yırtıcı olsa da Panusiyanlar tek oldukları zaman alt edilebilirdi. Hatta bir noktada bu yırtıcıların kafalarını karıştırmak mümkündür. Ayrıca bu tür bir çeşit kedi sınıfı olduğu için seride görmüş olduğumuz Zed gibi köpek benzeri canlılardan korkabilirler. İsterlerse tüm klonlar birleşerek Ultimate Panusiyan formuna girebilir ve daha güçlü olabilir. Ancak Panusiyan'ın bu formu bile su kamçısının su saldırılarından durdurulabilir. Aynı zamanda çok büyük olduğu için küçük düşmanlar tarafından tasmasını kırmak oldukça kolaydır. Yani aslında Panusiyan'ın bu formunu yenmek çok da zor değildi. iki numara Krapdozer. Krapdozer seride görmüş olduğumuz kas gücü ve dayanıklılık anlamında çok güçlü bir avcıydı. Ben Tennyson'ın neredeyse birçok uzaylısını kas gücü anlamında yere sermeyi başarmıştı. Bu avcımız seride görmüş olduğumuz Pyronitlerin, yani kısacası ateş topunun doğal avcısıydı. Krapdozer boyutundan da anlaşılacağı üzere gelişmiş güç ve dayanıklılığa sahipti. Boyutuna göre oldukça hızlıydı ve örümcek maymun gibi bir uzaylıyla bile baş edebiliyordu. Sahip olduğu boynuzuyla hemen hemen her türlü bariyeri, engeli veya duvarı hiç zorlanmadan parçalayabilirdi. Ayrıca kendisinin hiçbir şekilde ateşten zarar görmediğini biliyoruz. Seri içinde ateş topunu ağzına atarak onun tüm ateşini saniyeler içinde söndürebilmişti. Yani kısacası tükürüğü bir tür yangın söndürücüydü. Böylelikle avının en büyük kozunu ortadan kaldırabilirdi. Ayrıca seride hiç görmesek de bu avcının uzay boşluğunda hayatta kalabileceğini söylüyorlar. Böylesi bir avcının elbette zayıf yönleri de vardı. Mesela Krapdozer pul kanadın salgılamış olduğu yeşil yapışkan slime sayesinde olduğu yerde sıkışıp kalabilirdi. Aynı zamanda Khyber seri içinde Krapdozer'i durdurabilmek için bir tür silah kullanmıştı. Khyber bu silah sayesinde Krapdozer'in üzerine bir lazer ışını ateşleyerek onu savunmasız bırakmayı başarmıştı. Kısacası çeşitli güç alanları sayesinde Krapdozer'i yenmek kolaydır. bir numara Tyranopit.
Tyranopid seri içinde kas gücü anlamında görmüş olduğumuz en güçlü uzaylılardan biri olan İnsanozor'un doğal avcısıydı. Vaxasaurianların doğal avcısı olan Tyranopid hayvani bir güce, yüksek dayanıklılığa ve güçlü bir çeneye sahipti. Bu sayede neredeyse hiç çaba harcamadan İnsanozor'u alt etmeyi başarmıştı. Aynı zamanda sadece çenesini kullanarak bir uzay gemisinin replikatörünü parçalamıştı. Tyranopid aşırı derecede büyük ve ağırdır. Öyle ki kas gücü anlamında en güçlü uzaylılardan biri olan İnsanozor bile bu yırtıcıyı uzun süre kaldıramamıştı. Yani o denli ağırdı. Tyranopid, Khyber'ın uzay gemisinin tepesinde her koştuğunda tüm gemi sürekli sallanıyordu. Kas gücü ve dayanıklılığının yanı sıra Tyranopid'in alnındaki boynuz düşmanlarını yapışkan bir kozaya hapseden ağlar fırlatabilir. Bu yetenek avları olan Vaxasaurianlara karşı bile etkilidir. Ancak Tyranopid iri bir uzaylı olduğu için gri madde gibi küçük uzaylılar tarafından yapılacak Hapestan sinir tutuş hamlesine karşı savunmasızdı. Tüm bunların yanı sıra avı olan İnsanozor'un aksine Tyranopid boyutunu değiştiremezdi. Ayrıca seri içinde Segmented Sapienlerin bloklarına basmak Tyranopid'in ayaklarını acıtmıştı. Ancak yine de Tyranopid'in zaafları diğer birçok avcının zaafına göre daha önemsiz olduğu için bence en güçlü doğal avcı Tyranopid'ti. Evet dostlarım, böylelikle bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım yaptığımız içerikten keyif almışsınızdır. Bu tarz videoların devamı için videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimler butonuna basmayı unutmayalım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.